Sevgili YouTube, herkese merhabalar, ben Burak Baysan. Bugün Talon'u inceleyeceğiz. Talon oynayacağız hep birlikte. Talon'un özelliklerinden ve perklerinden bahsedeceğim. İlk başta normalde Talon'un pistol'ı çok güçlü ancak eğer S M G açarsak pistol
Extraction. Activate the bomb or
That
kullanmıyoruz.
eliminate all
works.
İlk açtığım şey D dört oluyor benim bunda.
enemies.
Talon'un ee, şu skill'i bir alanı haritada eğer adam varsa gösteriyor.
Go here.
Attığımız yere aynen şöyle atıyoruz. Oradaki o civarda adam var ise hemen gösteriyor bize haritada. Haritaya bakarsanız sol üstte adamın orada olduğunu göreceksiniz.
Deploying utility.
Adam bir canla kaçtı birader.
sixty seconds remaining.
I got the objective.
Bombayı ben kurayım bari. Bizimkiler kurmayacak herhalde.
We have armed the bomb. Protect it.
Evet, sağdan gelen var galiba.
Lethal out.
Ronin geliyor sağdan. Arkamıza dolaşıyor adam, manyak. Ben yine burada bekleyeceğim safe. Bombayı kurmamız lazım.
forty-five seconds remaining.
Zaten killimizi aldık. Bombayı patlatmamız gerekiyor.
I'm down.
Extraction modunda oynuyoruz. Bir de Talon'un şöyle bir şeyi var.
Enemy spotted.
Eğer bir adamı vurursanız,
This is what I do.
All enemies have been eliminated.
That all you got?
pardon adamı vurursanız diyorum. Mesela adamın silahı düştü.
I'm good.
Burada. Gerçi şu an alamıyorum bu round bitti diye. Uzaktan silahları alabiliyorsunuz. Pasifi o. Uzaktan silah alabiliyoruz. Bir de
Okay.
bomba normalde mesela A B'li bölümlerde, Demolition bölümünde e, oynadığınızda bombayı uzaktan alabiliyor. Bir yere düştüğünde bomba. Bu hani rank, rank oyunlar geldiğinde bayağı bir etkili olacaktır. Ben S M G'yi tercih edeceğim çünkü burası küçük bir harita. Ve zaten bu, bu Extraction modunda da genelde hep yakından savaştığımız için ben bunu tercih ediyorum bu haritada.
Go here.
Affirmative.
Diğer silahı da gayet başarılı ama biraz daha orta mesafeye e, uyarlı bir şey. Silah. Orta mesafede daha keyifli oluyor.
Lethal out.
Bayağı hit attım.
Move here.
Onun azı var.
Deploying utility.
sixty seconds remaining.
Move here.
Timmy, get up.
Bu arkadaşımızı kaldırıyoruz. Millet bombayı kuruyor. Kursun, sıkıntı yok.
<sighs> Thanks, man.
I'm down.
All
Now you're dead.
Ve bunu da yarıyoruz, bitiriyoruz.
enemies have been eliminated. Do you think they were even
Tertemiz.
I'm on the objective.
trying?
Oyuna kuralım hadi, değişiklik olsun. Güzel. Talon çok keyifli bir karakter. İlk açtığım perk eğer varsa param bunu harcıyorum.
Okay.
Daha sonrasında bunu da açabiliriz. Şu işimize yarayan, bunu açmıyorum. Karşıda anvil varsa belki lazım olur ama ben çok kullanmıyorum perk'ü. Bu bizim patlayıcılardan aldığımız hasarı düşürüyor. Bu silah hızını değiştiriyor. Bunu açmamız, açmak isterseniz eğer şu silahı aldığınızda bunu açabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu silahı aldığınızda pistol'ı zaten yükseltiyorsunuz. Pistol mermisi upgrade'leniyor, birazcık daha ekstra mermisi oluyor. Mermisi bittiğinde değiştiriyorsunuz ki o da silah değiştirme hızınız zaten önemli oluyor o durumda.
Deploying utility.
Direkt atıyorum. Aynı şekilde haritada orada bir kişiyi görüyorum şu an ben Talon'la. Bir bomba daha geldi. Olur öyle.
I'm on the objective.
Arkamdan sıkıyorlar abicim ya. Hadi ya.
sixty seconds remaining.
Yapacağınız şey. Bizimkiler ne yapıyordu acaba ben bomba kurarken tam olarak?
That one hurt our reputation.
Acı acı verdik bu roundda arkadaşlar. Çok acı verdik. Daha demin şeyi anlatıyordum, silah olayını. Şimdiki perk'ümüz, sıradaki perk. Bunu, ben bunu açmıyorum. Dediğim gibi bunu açacaksak, bunu açma, açma ihtiyacınız sadece bu silahı kullanıyorsanız bunu upgrade edip bunu da açabiliyorsunuz ki silah değişimi hızlı olsun. Bunu kullanmıyorum. yirmi beş metre benim görmediğim, beni gören adam olursa bana gösteriyor.
That works.
Bunu kullanmıyorum. Ben bunu verip geri kalanı full silah veriyorum arkadaşlar. Ve C dörde ve de ikinci olarak flash'e verebiliyoruz. O sizin tercihinize kalmış. Biraz. Peki, A tarafına geldik. Bizimkiler bombayı kursun. Ben orada, ben burada
Lethal out.
We control the site.
bir merdivenden inerse içinden geçeceğim arkadaşlar.
Defend it.
Merdivende inmesini bekliyorum. C dördümü bıraktım. Zıbam.
Need help. Move here.
You okay? You okay?
Çok güzel.
Thanks. All enemies have been eliminated.
G G. Güzel. Cayır cayır. Daha sonra ne yapıyoruz abi?
That works.
Mermimizin kapasitesini arttırıyoruz şarjörümüzün. İkincisinde de uzaklara daha fazla damage vurmasını sağlıyor. Üçüncüyü de verebiliriz. Üçüncüde de accuracy iyileşiyor birazcık.
Okay.
Ama ben iki, onun yerine flash'e verdim. Zaten para yetmiyor upgrade'e. Daha rahat gitmemizi sağlıyor bu arada. Üçüncü upgrade. Daha mermilerin daha stabil gitmesini sağlıyor arkadaşlar. Şimdi ben B tarafından gideceğim. Minik bir backstep deneyeceğim. Belki buradan insanlar da gelebilir aynı zamanda. Bakıyoruz. Ben revealed oldum. Bir iple arkamıza geliyor. Arkamıza geleni bir halledelim. Güzel denemeydi. Duydum kardeşim.
sixty seconds remaining.
Yanlış yapıyorsunuz diyorum size. Adamın ta baltasını aldık. Bakalım bir balta fırlatmamız yok mu arkadaşlar?
Enemies have the site. Stop them.
Utility out.
Bir baltamız varmış.
That all you got?
Bizimkiler vurur herhalde. Onda ben uğraşamayacağım. Hemen şurada
I'm on the objective.
bombayı çözelim, eli kazanalım.
Bomb defused.
Çat diye.
Mission accomplished.
Neredesin kaşar? Adam hala yok. Adam ta uzaklara gitmiş manyak.
Match point. Let's close this contract out.
Evet, bunu yükselttik.
Okay.
C dördü yükselttik. Ben Muli'yi çok fazla kullanmıyorum. İhtiyacım olmuyor. Bilmiyorum. Bazen tatlı olabiliyor. Daha deminki gibi adamları tek atabiliyorsunuz. Şeyle fırlatarak. Baltayla falan ya da kılıcımızla. Talon'un kılıcı güzel görünüyor bu arada. O da ayrıca söylenmesi gerekiyor bence. Patates.
Enemies have armed the bomb. Defuse it.
Lethal out.
Öldük. Bir ölmedik. Ölür gibi olduk bir. Mesela C dördü attım. C dördü böyle bu şekilde uzaktan alabiliyorum arkadaşlar.
You okay? You okay?
Thanks.
I'm on the objective.
Ve bunu da çözüyoruz.
forty-five seconds remaining.
Böylelikle bu da bitmiş oluyor.
Lethal out. Bomb defused. Mission accomplished.
Tertemiz, tertemiz. Güzel bir maçtı. Talon'u da böylelikle hallettik. Bir sonraki e, karakter inceleme videomuzda görüşmek üzere.
I lead, we win.
Sevgili YouTube, abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın şimdilik.